Evet dostlar, herkese merhaba. Yeni bir videomuzda e, inşallah yine güzel bilgiler paylaşacağız sizlerle. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, bizim kümesimizde tilki, daha doğrusu yırtıcılara karşı önlem olarak bir tane otomatik gü- güvenlik kapısı ya da doğrusu otomatik kümes kapısı yapmıştık. Şimdi geçenlerde e, belki hatırlayanınız vardır, eski videolarımdan da görmüşsünüzdür. Şurada bir motor kısmı vardı. Ee, arkadaşlar bu geçen sene bir yanmıştı. Motorunu değiştirdim. Geçen daha doğrusu yedi sekiz ay önce bir yanmıştı. Motorunu değiştirmiştik. Şimdi gene yandı. Ee, bunun da yanmasının sebebi bu başlangıç ve sonlandırma switchlerinden birinin kablosu kopmuş ve motor sürekli çalışınca motor yanmıştı. Ee, şimdi arkadaşlar öyle yanınca, ikinci kez de yanınca ben e, bu sefer farklı bir şey e, uygulamak istedim. Hem de bu, buralarda öyle bir motor bulma şansımız yoktu. Şimdi bir de on gün boyunca olmayacağımızı düşünürsek tavukları öyle bırakamazdık. Aklıma e, şöyle bir şey yapmak geldi. Arkadaşlar gittim sanayiye. Bir tane çıkma cam kaldırma e, mekanizması aldım. Şöyle göstereyim size. Bu bizim bildiğimiz e, arabaların işte e, şoför veya arka camlarının aşağı ve yukarı inmesini sağlayan mekanizma. Şu motoru, bu da mekanizması. Bu görmüş olduğunuz mekanizma Şahin'in. E, gittim bir çıkmacıdan bir tane cam kaldırma mekanizması buldum. E, yaklaşık olarak bütün illerde bir çıkma parça satan şey vardır. Siz de rahatlıkla bulabilirsiniz. Ben aslında şu motorun şu kısmını kullanmak istiyordum ama mekanizmayı sağlam bulunca ben direkt mekanizmayı direkt olduğu gibi buraya taktım. Ee, demin dediğim gibi Şahinlerin e, ön cam mekanizması bu. Camı aşağı aşağı yukarı oynatan e, bir makine. Biliyorsunuz arabalar on iki voltla çalışıyor. Bizim sistemimiz de on iki voltla çalışıyordu. on iki volt e, aküye bağlı değil ama elektriği on iki volta çeviren bir adaptörle çalışıyordu. E, ben de olduğu gibi mekanizmayı aldım, buraya taktım ve iple de kapıya bağladım. Bir önceki mekanizmamız da zaten iple kapıya bağlıydı. Alt e, açılan kapıya. Şimdi de vallahi çok güzel oldu. Ee, İnşallah um, umuyorum herhangi bir problem çıkartmadan e, uzun bir zaman e, bizi idare edecek. Şimdi mevsim itibariyle de kış olduğu için arkadaşlar bu yırtıcılar biliyorsunuz kışın aç kaldığında böyle kümeslere saldırıyorlar. Kümeslere saldırdıkları için de şu anda çok tedirginiz. E, tedirgin olduğumuz için de hatta geçenlerde bizim komşumuza gene sansar, sansar işte gelincik e, dadanmış ve kümesten bayağı bir tavuğun şeyini yemiş. E, onun için de korkuyorum. On, yani bir gidiyoruz on gün yokuz burada. Şöyle çalışma mekanizmasını göstereyim arkadaşlar. Nasıl çalıştığını. Şu manuelde alalım. Gördüğünüz gibi kapalı. Harika çalışıyor. Yani çok basit, basit bir mekanizma oldu.
Harika. Hiçbir problem yok. Dün akşam taktım bunu ben. Ve sabah da gayet güzel açıldı, kapandı. Ee, kolay kolay bozulacağını, yanacağını düşünmüyorum. Çünkü bu arabalarda çok uzun yıllar herhangi bir problem çıkarmadan çalışıyor. Ee, motor da güçlü bir motor. Öyle yani koca camı kaldırıyor. Bu küçücük bir tahta ve ince bir tahta. Herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Olsa olsa arkadaşlar şu switchlerin kabloları biraz zarar görmüş. Onları da biraz bantladım. İnşallah ben gelene kadar problem çıkarmaz. Ben geldiğimde daha düzgün bir şeyle tekrardan buraları sabitleyeceğim bir lehim makinesiyle. Ondan sonra herhangi bir problemi kalmayacak inşallah. Böyle de bir macera <laughs> yani öyle söyleyeyim. Çünkü bu tür şeyler köy yerinde bozulduğu anda kalıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. E, tavukları da böyle kendi hallerine bırakmayı istemiyorum. Çünkü sonra geliyor köpeği, tilkisi, gelinciği, kaç aydır emek verdiğimiz tavuklarımızı yiyorlar. Ve çok üzülüyoruz. Bunu da sizlere anlatayım istedim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Sormak istediğiniz sorular olursa e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu aldığım parçayı demin de söylediğim gibi oto çıkmacılarda bulabilirsiniz. Tek motor olarak sadece şu mekanizmayı da alabilirsiniz. Tüm e, cam indirme kaldırma mekanizmasını da. Gerçi bunları satılırsa hepsi toptan satılabiliyor. Yani e, arabalardan sökerken bunu toptan toptan söküyorlar. E, bizim için önemli olan şu kısmın aşağı doğru inip çıkması çok rahat bir şekilde bize, bizim sistemimize uyum sağladı. E, Allah'tan saatimize herhangi bir zarar gelmemiş. Zamanlayıcımız çalışıyor. Kablolarımız da biraz zarar görmüş ama e, şuralarını bantladık. Alt sivici de sabitledik. İnşallah biz gelene kadar e, bozulmaz. Oraya birkaç tane daha şimdi böyle sabitleme için bir şeyler yapacağım. Ondan sonra hiçbir sıkıntı olmayacak inşallah. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.